Evet abi, This War of Mine'da en son nerede kalmıştık? En son limana gitmiştik ve limandaki adam tekneye gel seni kurtaralım falan filan demişti. Bir de Pavel şu anda yaralı. Ağır yaralı ama iyileşiyor ya. Şimdi sana bir sargı bezi daha kullan desem Pavel. Sargı bezi etkisine girecek misin? Çünkü bu iyice ilerliyormuş. Pavel'ın ölmesi bizi çok zor duruma sokar. Katya sen uyu bakalım. Bruno sen de uyu. Sen de nöbet tuttun da aynı anda uyuyamazsınız ya. Çünkü Pavel yaralı. Onun uyuması lazım. Pavel'cim kullan bakalım şu sargı bezini de. Dayanmak çok zorlaşıyor. Görelim bir etkisi ne olacak. Sargı bezi etkisinde. Güzel. Ölümden adam son anda döndü ya. Katya ile konuşabiliyormuş. Konuş bakalım ne konuşacaksınız. Toparla kendini diyor. Pavel sen ölüyorsun ölüyorsun ölüyorsun. Neyse konuşun ama iyi gelir. Katya burada yalnız olmadığını biliyorsun dedi. Evet ben sadece dedi. Neyse Pavel gel yat. Bruno kalk lan. Kalk. Keşke şehri terk etmiş olmasaydım kahretsin diyor ya. Katya gel sen yat. Yürü git Bruno şurada otur. Ya da gel burada bekle. Uyanmalarını bekle. Berbat bir gün diyor. Tövbe yarabbim. Bruno demiş ki her zaman bir şeylere endişelenen bir arkadaşım var. Bir gün beni aradı ve korku içinde dışarıda isyan çıktığını, ayrılıkçıların kalabalığı şehir meydanını ateşe vermeye teşvik ettiğini söyledi. Ona endişelenmemesini söyledim. Haklıydım da. Ondan hiçbir şey çıkmadı bu seferlik. Fakat isyanların ve kavgaların gündelik haber kıvamına geldiği zamanlarda bile ona hep bunların yakında biteceğini söylerdim. Bitmemiş ağam, bitmemiş. Bruno gel de şurada bir içki ayarla sen bize. Ticaretlerde falan işimize yarıyor. Ya söylenme artık, söylenme lütfen yeter ya. Negatiflik yayıyorsun be kardeşim. İki tane daha yap hadi. Gece oldu bakalım. Şimdi buralara zaten gidemiyoruz. Limana gittik. Gitmediğimiz bir sessiz ev kaldı. Katya oraya gideceksin. Pavel sen yatakta uyuyacaksın. Bruno sen de nöbet tutacaksın. Hazırlan. Orada bize saldıracak birisi yoktu sanırsam. O yüzden yanına sen Levi al. Haydi bakayım gel. Burayı yağmaladığımız için büyük ihtimal moraller çok bozulacak ama her şey bittiğinde kendime böyle bir ev satın alacağım. Şuralara bir ara bakalım. Hocam bir şey bul artık ya. Oyuncak al hadi oyuncağı. Şuraya şöyle bir bak. Burası normal bir ev abi. Burada yaşıyorlar yani. Savaş varken bunlar nasıl yaşıyor olabilir ya? Allah. Hey içeri nasıl girdin dedi. Kapıyı kapat. Yukarı çıkabiliyoruz mu da? Ne garip bir ziyaretçi dedi. E oğlum siz hep burada duruyorsunuz ama. Kapıyı aç. Yine mi sen? Bizden ne istiyorsun? Aşağı in abi. Haydutlardan mısın? Kör insanları bile soyuyorlarmış. Kardeşim gelme bak. Seni dövmek istemiyorum bak. Neden alıyorsun ki diyor. İhtiyacım var dayı. Ne var lan? Ha? Ne yapıyorsun? İndir şunu dedi. Geri bas. Geri bas vallahi indiririm aşağı seni ha. Çık lan. Defol git. Aç şu kapıyı. Saklan çabuk dedi. Öyle burada kafanıza göre yaşıyorsunuz. Her şeyiniz günlük gülistanlık lan. Biz orada bok çukurunun içindeyiz. İnsan der gelin kardeşim burada kalın der yani. Çık defol git şimdi yukarıda sakla. Millet ne halde? Ver şu mücevherlerini, sigaralarını ver. Acımam, depresyonun köküne kadar yaşayacağız bugün. Şurayı da aç. Aç bakayım kapıyı.
Yukarı çık ulan, ne kadar çok levyeli açılacak yer varmış be. Şu mutfağa gel önce. Artık bir kez çalmaya başladık zaten. Moraller alt üst. Of, sebzelere bak. Şu ayıcığı bırak. Şekerleri alabilirim. Suları alabilirim. Konserve yemeği al. Şunu bırak. Şekeri doldursam şöyle. 10 tane güzel güzel. Şurada ne varmış, gel şuraya bak. Eve bak, mis gibi ev. İlaç var ya. Kitabı salsam, şu ilacı alsam. Bakalım başka ne var daha. Şurayı açınca nereye gidecek bu? Burada bir üst tarafa gel bakayım. Üstü açacak bir şey var mı? Abi iki gübre buldum. Gübreleri salmak istemiyorum şimdi ya. Yetiştirmek istiyorum da. Bileşen bulamadık ya işte. Abi bir gübre daha çıktı var ya. Olamaz dedi. Ne var lan? Burada Büyük Baba Bernard tarafından Alan'a gönderilmiş bir mektup var. Halangillerle kalmaktan hoşlandığını öğrenince çok sevindik. Savaş çok da kötü değil. Çocuklar için çok da eğlenceli olduğunu söyleyemem. Hatta yakında biteceğini söylüyorlar. O yüzden bizim için boşuna endişelenme. Büyük annen de iyi. Bana söyleme dedi ancak aramızda kalsın. Senin şu sevdiğin kurabiyeler için un ayırdı. Eh ben de hayranı değilim desem yalan olur o kurabiyelerin. Sen gelene kadar salıncağı tamir edeceğime söz veriyorum evlat. Teyzem kusura bakmayacaksın teyzem. Vallahi zor zamanlardayız. İlacını vereceksin. Sen halledersin. Ağlama dayı. Ağlama. Savaş çıkalı kaç yıl oldu hala burada güllük gülistanlık yaşıyorsunuz. O kadar çok ilaç var ki alabileceğim. Neyi bırakayım ya? Sigaraları bırak. Şöyle bir yürü bakayım. Şuraya bir gel. Ağlama teyzem ağlama. Şuraya bir bak bakayım burada ne varmış. Elektronikleri de aldık. Onlar da lazım olacak. Burada bir tane daha var ama alamıyorum. Şimdi 3 tane ilacım var. Yukarıdan istersen bitkisel ilaç alabilirim. Gübreyi bırakmak istemiyorum. Şu parçaları da bırakmak istemiyorum ama parça tüccardan alınır abi. Tüccardan parça alsam onun yerine bitkisel ilaç alsam daha iyi de hocam. Tüccar da gelmiyor ki. Şu sizin bitkisel ilaçları da alayım gideyim. Teyzem toparla kendini. Ne almak istiyorsan al diyor. Alıyorum zaten. Pahalı olanlar beni çok bozdu. Toparlayamadım o saatten sonra. Bak ilaç yemek önemliydi. 4 tane sigara var. Sayı 4 olduğu için bu da önemli. Bunu da aldık. Şeker aldık. Mücevher aldık. Takaslarda kullanırız. Gübre falan aldık. Haydi Allah'a emanet olun. Haydi tamam, bir daha da kendinizi savunun. Böyle bir iki tane adam geldi diye korkaklık yapmayın ya. Katya geri döndü. 16. gün. Üzülecek şimdi, depresyona falan girecek. Bir sürü harika şey buldum. Ne geceydi ama. <laughs> Ulan var ya. Seni de bozduk lan Katya. Pavel Bruno ile dövüştü. Hiç derdimiz yokmuş gibi Pavel ile Bruno kavga etti. Bruno kesin senin bir bok yemenden olmuştur bu var ya. La aşağılık cibiliyetsiz sene. Söylenip duruyorsun, adam vuruldu, ölümden dönüyor, yatıyor orada. Bruno fena yaralandı, çok ciddi duruyor. Pavel daha iyi hissediyor ama yine de gözümüz üstünde olsun. Ağır yaralıymış. Geri zekalı, gel şuraya. Sargı bezi kullan. Pavel iyileşiyor. Katya sen de çık şuraya yat. Katya hareket ettiremiyorum lan. Niye hareket etmiyorsun Katya? İyi misin Katya? Yıkılmış durumdaymış şu anda. Yıkılmış durumda olunca seni hareket ettiremiyoruz mu? Arkadaşlarıma sargı bezi getirmeliyim. Bir şey karşılığında satın alabiliriz değil mi? Alabiliriz Katya da bir yürüsene yavrum. Git şuradan git, iç iç.
Kendi aramızda kavga etmeye devam edersek olabileceklere karşı nasıl karşı duracağız? Haklısın. Katya'ya hareket ettiremiyorum ya. Ya Katya bak tüccar geliyor. Katya'm benim. Git Katya şununla konuş lan. Bruno konuşmak zorunda kalacak şimdi ya. Katya işte aldığım kahveleri saklamam lazımdı abi. Katya o kahveleri içerdi. Bağırmak istemiyorum başımıza toplanmasınlar diyor. İyi diyorsun kral. Katya'nın bir gün uyuması lazım ya. Bir gün yağmaya çıkmaması lazım. Hatta bugün hiç yağmaya çıkmayabiliriz bile. Ya da gittiğimiz bir yere gidelim de sadece bileşen toplayalım. Değil mi lan gerizekalı Bruno? Hadi ama bütün gün seni bekleyemem diyor. Abi bu Katya'nın üzerinde bir şeyler çıktı. Ha Katya ile konuşacağım ya da bir şey yapacağım ha. Evet dedi. Abi şu adam gitmesin diye bununla konuşmak zorundayım şu anda ya. Şu bileşenleri almak zorundayım. Mücevheri ver. Normalde Katya ile 25, buna karşı 14 tane mi alıyorduk? Abi bu adamla 12 tane alabiliyoruz. Alacağız. Alacağız. Şu anda yapacak bir şey yok. Katya içecek mi içecek, kendine gelecek. Bende şu an 10 tane ilaç var abi. Ben bu ilacı verdiğimde bu heriften bayağı bir malzeme alırım. O ilacın birini vermek zorundayım. Bütün bileşenlerini aldım mı senin? Aldım. Senden silah parçası alayım. 3 tane. Anlaşalım. Bir daha konuşalım. Tahta var mı sende? 14'te tahta var ki onları da almam lazım. Tahtalara karşı benden sana ne çalışır hocam? Bir tane içki versem yetmez diyorsun. Şu bitki yapmak için olan malzemelerden vereyim. 4 tane. 3 versem olmuyor. 4'te anlaştık. Güzel. Şimdi senden başka ne alabilirim diye bakıyorum. Ya yemeğin var. Yemek önemli de yemek bende de var şu an. Bir silah parçan kalmış alınabilecek. Şu parçalar var. Ya sana bir bitkisel ilaç versem ben. Onun karşılığında silah parçasını alsam, şu parçaları alsam tamam böyle anlaşabiliriz diyorsun. Şekerlerini alamadık. Bir içki versem şunlar zaten bir içkiye karşılık geliyor. Bunun üstünü kar olarak düşünüyoruz. Çünkü bu aldığım su ve şekerle içki basacağım. Onun üstünü ne alırsam kardır diyerekten bir tane rulo sigaraya anlaşırız diyor. 3 şekere anlaşırız diyor. Bir tane içkim var, onu veremeyeceğim. Onu Katya içecek şimdi. Tamam bir tane rulo sigara ver. Hadi bakayım. Eyvallah hocam eyvallah. Keskin nişancılara yakalanma tabii, dikkat et. Abi Katya'ya bir içki getir Bruno. Al iç bakalım Katya. Kendine gel. Bruno sen içme lan. Sarhoşmuş şu anda. Bruno da sarhoş oldu. Salak salak hareketler yapmaya başladılar. Katya'yı şu anda yönetebiliyorum ya. Keşke önce içki vereydim de öyle konuşturaydım. Var mı lan bana yan bakan? Falan zombiye dönüştüler bir anda. Katya git yat. Bruno gel sen de yat ya. Pavel şu an yaralı, sen ağır yaralısın. Pavel sen kalk. Katya yaşlı bir çifti soydu. Bize neler oluyor diyor. Bruno gel sen yat bakalım. Açıkçası yapacak daha ilginç şeyler var diyor. Uyu lan. Hayır o havada değilim dedi. Katya da yatmıyor ya. Çok açsın ama gel Katya yemek ye. Bruno sen de gel. Yemek yiyeyim bari bugün. Pavel sen de gel. Açıkçası yapacak daha ilginç şeyler var diyor. Yok yok ablam yemek ye ya. Yemek ye. Siz benim dostlarımsınız. Gelin de size bir sarılayım diyor Bruno. Ya sarhoş olacak kadar niye içtiniz ya? Önce yemek yedireydim keşke şunlara ya. Bu basit hatalarımız yüzünden. Gün bitti gün. Neyse günü bitir bari, yapacak bir şey yok. Valla bugün sizi bir yere çıkarmayacağım. Savaştan dolayı çoğu yere ulaşamıyoruz. Ama demiryolu istasyonunda sanki malzeme vardı. Yine de bu ikisi şu an sarhoşmuş abi.
Pavel o zaman sen nöbet tut da diğer ikisi uyusun ya. Bugün elimizden bir şey gelmez. 17. gün. Soyulduk. Katya üzüntüden uyuyamadı. Biri bizi soymaya çalıştı. Bizden daha çok korkmuş olmalılar diyor. Pavel yaralanmış. Kan kaybediyor, daha fazla dayanamaz. Ölümcül yarayı almış, sargı bezini kullan. Bruno ağır yaralı ama iyileşiyor. Katya çok aç. Akşamdan kalma. Katya gel yat. Bruno sen de gel bir yemek ye. İşler iyice kötüye gitmeye başladı. Pavel sargı bezi etkisindesin ya, git yat bakalım. Bruno'nun da yatması lazım ya. İki tane yaralı adam kötü oldu diyecektim. Birisi geldi. Kim o? Hey bu benim Karel limandan dedi. Bruno sen gelme de Katya sen gel bak. Konuşmuştuk hatırladın mı diyor. Hatırladım kardeşim, geliyorum bir dakika ya, bir dakika. Ev büyük. Bak Katya'ya tıklayınca Pavel'la konuşma şeyi çıkıyor. Bruno'ya tıklayınca gidiyor. <laughs> Bruno ile araları kötü. Geliyorum hocam, az sabırlı ol. Akşamdan kalma da Katya. Aç hemen, gitmem gerekiyor dedi. Her şeyi senin için hazırladım diyor. Ne hazırladın lan? Diğer taraftaki arkadaşlarımla konuşup her şeyi ayarladım. Seni birkaç gün içinde güvenli bir şekilde buradan çıkarabiliriz. Ama bu gezinti bedava değil bilirsin. Bazı şeyler için ödeme yapmaları gerek. Çavuşun dikkatini kendilerinde dağıtmak için. Peki mallar hazır mı? Dedi. 8 tane mücevher istiyormuş. Belki sonra dedim. Sonra da birlikte hazırlanın. Birkaç gün içinde buradan geçerken uğrayacağım dedi. Hocam o kadar mücevheri ben nereden bulayım ya? Ulan ben hepsini takasta kullandım yani. Ne bileyim seni bizi kurtaracağını. Katya gel Pavel'la bir konuş bakalım. Kendine gel Pavel, toparla. İyi olacaksın dedi. Tamam Pavel yat bakalım. Asla pes edemezsin dedi. Zor biliyorum ama bu işte beraberiz. Gel bir de şununla konuş. Pavel yat artık. Bir anlamı yok zaten dedi. Artık kavga etmeyin diyor Katya. Zor hocam zor. Burada yalnız olmadığını biliyorsun. Evet ben sadece dedi. Gel yat bakalım Katya. Şimdi de Bruno Katya'ya destek oluyor. Bruno gel bakayım buraya. Bak şu anda bitki bahçesi basabiliyoruz. 30 da tahta istiyormuş ya. İnanılmaz var ya. Şundan basacağım şimdi de. Harbiden inanılmaz be kardeşim. Şu aşağıya getir yerleştir bakalım. Yani var ya Pavel yaralı olduğu için uyuması lazım. Dün soyulduğumuz için Bruno sen de uyu. Katya sen de yağmaya çık. Ama Katya çok yorgun abi. Yürüyemiyor bile ya. Ulan hadi bugün de uyuyun lan. Hadi bugün de böyle geçsin. 18. gün. Gece sakindi. Biliyordum sakin olacağını da. Bruno, Pavel kötü uyumuş. <laughs> Pavel seni yanlışlıkla şeyde mi uyuttuk ya, pardon. Katya gelip şunu inşa etsene. Bruno da iyileşiyor. Pavel gel yemek ye. Ondan sonra yatarsın. Pavel haydi git yat bakalım. Hatta Bruno ile konuşabiliyor musun? Bruno ile bir konuş. Katya bitki bahçemizi inşa etmiş. Bunu bir de geliştirebiliyoruz ha. Su ve gübre ile burada sebze yetiştirebiliriz. Fakat biraz zaman alır diyor. Şu anda ne yetiştirebiliyoruz peki? Abi 8 tane su ve bir tane gübreyle bitki mi yapıyorsun sadece? 5 tane. Et veya sebzeyle de gübre yapıyorsun ha. Boş.
Harbi boş. Harbi bu levellenmediği sürece inanılmaz boş bir şey. İnanılmaz ya. Katya gel. Ocağı yükseltmek için ne gerekiyor bakalım. Yara kötüye gidiyor. Çok acıtıyor dedi. Ocağı yükseltebiliyoruz abi. Ocağı yükselt geç ya Katya. Hadi bakayım barışın lan. Burada yalnız olmadığını biliyorsun. Evet ben sadece bunu atlatabileceğimizi sanmıyorum. Pavel gelsene, bitkisel ilaç kullan sen. Bruno sen de bir yat bakalım. Tamam, sobayı yükselttik abi. Kışın önemli olacak o. Ben iyiyim, ilaçları sonraya saklayalım dedi. İlla üşütmeniz mi lazım lan? Tamam gel yat o zaman. Sargı bezim de bitiyor lan. Yarın da iyiye gitmezseniz ne yapalım, size sargı bezi kullandıracağız o zaman. Şimdi de Katya ile Pavel konuşuyor. Günü bitir. Bakalım gece oldu. Ya zaten çoğu yere gidemiyoruz. Bir de şimdi nöbet tutmaları gerekiyor bunların. Katya'yı yağmaya çıkaracağım ama demiryolu istasyonuna gidecek. Bruno'yu nöbette tutabilirim. Ya da Bruno yatsın, Pavel nöbet tutsun. Hadi Katya gidelim de orada bıraktığımız eşyalar vardır büyük ihtimalle, onları alalım. Ulan keşke testere yapsaydım ya. Neyse hadi çık bakalım. Nereye geldim lan? Aa lan yanlışlıkla eve geri geldim ya. Ulan demiryolu istasyonuna gidecektim. Nerede bunlar peki şu anda? Burayı terk mi ettiler? Artık çalma olarak gözükmüyor abi. Terk etmişler herhalde burayı. Ulan demir yoluna gidecektim, oradaki malzemeleri alacaktım ben ya. Bileşen bileşen tahta vardı orada. Burada ne kaldı ki? Hiçbir şey kalmadıydı ki burada. Su var, şeker var, yemek var biraz. Adamlara da artık ne olduysa burayı terk etmiş gitmişler ha. Aa, yatıyor abi burada, öldü mü yoksa bu? İyi misin teyze? Ulan yoksa ben bunların eşyalarını aldım diye bu teyze öldü mü? Adam da yok ki ortalıkta. Vay be. Neyse gidelim bari de. Üzüldüm ha. Katya geri döndü. 19. gün. Selamlar, baksanıza şunlara. Keşke her gece bu kadar getirebilsem dedi. Soyulduk. Abi yıldım artık ama ha. 5 tane mermi harcadık. Bruno kan kaybediyor. Paul kan kaybediyor ama. Bruno gel sargı bezini kullan. Katya gel yemek ye hadi. Her yerde kan var, başaramayacağım diyor. Bruno buraya gel. Sen de bir sargı bezi kullanacaksın şimdi. Bir şeyiniz yok, bir şeyiniz yok. Toparlayacaksınız. En son ne zaman sigara içmiştim diyor. Git iç. Bu ağrıya dayanamıyorum diyor. Gel sargı bezi kullan. Pavel git yat bakayım. Bruno sen de bir yemek ye, ondan sonra bir yat. Bir tane sargı bezimiz kaldı ya. Abi tam toparlayamadan bir olay oluyor. Ne yapalım ama ya. Git yat bakalım. Katya tüccar mı geldi lan? Selam, bana yardım edebilir misiniz diyor. Edemeyiz hocam ya. Edemeyiz, zaten ölüm döşeğindeyiz. Ne istiyorsun lan söyle. Kullanışlı olabilirim, kalmama izin verin. Sen kimsin? Rahatsız ettiğim için özür dilerim. Hayat ne kadar da ilginç. Bir itfaiyeciyim. İnsanların hayatlarını kurtarırdım. Şimdi ise kurtarılması gereken benim. Ailem ülkeye kaçtı. Onlara gitmek istedim ancak şehir sarıldı ve gidemedim. Seninle kalabilir miyim? Abi ya kötü bir insansan Marco. Evet dediğim anda Marco da bize katıldı. Size ne kadar minnettarım bilemezsiniz. Marco sen necisin? Yetenekli yağmacısın ha. Biraz hastaymışsın. Git o zaman ilaç kullan Marco. Vallahi önemliydi gelmen. Yani kusura bakma ama bizimkiler zor durumda çünkü. Yeni bir boğaz tabi bu. Yeni bir boğaz. Ama çok yaralanıyorduk artık. İhtiyacımız vardı. Bir de yetenekli yağmacıysan seni bu gece bir görelim yağma yeteneklerini. İlacını kullan. Vallahi Katya senin bir yatak yapman lazım. Ne bileşenimiz var ne tahtamız var ya. Yatakları da dönüşümlü kullanacağız da çok pis başım ağrıyor diyor. Bir şey olmaz kardeş.
Biraz hasta ve yorgun ya bu adam. Bu adamın da bir yerde uyuması lazım. Bizimkiler ölüyor ama. Şu eleman gelip yatsın mı Pavel ya? Gece onu yağmaya çıkaracağım. Ondan sonra da sen yatarsın, tamam mı? Sen gel Katya ile falan konuş. Hadi bakalım günü bitirelim. Gece. Vallahi bak Katya sen nöbettesin. Paul ve Bruno yataktalar. Marco sen yağmaya çıkacaksın. Senle nereye gideceğiz? Demiryolu istasyonuna gideceğiz. Demiryolu. 15 bak bunun çantası çok daha büyük abi. Çok daha fazla şey alabiliyor. Hazırlan. Yanında... Aa bak yine testereyi unuttum ya. Enteresan vallahi. Orada testereye ihtiyaç vardı. Başka bir şeye ihtiyaç yoktu diye hatırlıyorum. Yağmalı hocam. Bir yatak daha lazım bize. Onun için bileşen lazım. Yani ne bulsak alacak kıvamdayız şu anda. Bir tane gitar bulmuştum bir yerde ya. O gitarı alsam da onarsam ya. Moralleri düzeliyor onunla. Nerede bulduydum onu hatırlamıyorum işte. Oh bileşen vallahi yemin ediyorum var ya. Şu aşağıda aynen aşağıda birisi var. Şurası testereyle bak. Şu ikisi testereyle girilmesi gerekiyor. Bir de burası vardı ya. Bak yine güzel malzemeler var ya. En azından bol bol bileşen buldum yani. Bir de tahta bulursam tadından yenmez. Oh tahta da geldi. Bir de bu adam fazladan yeri var ya bunun. Şu ana kadar gördüğüm her şeyi topladım abi. Buradan sonra bir seçim yapmam gerekecek tabii. Mesela bileşenlerden sudan 2 tane var. Suyu bırakabilirim ya. Onun yerine bileşen alabilirim. Şurada ne varmış bakalım. Şu içeride birisi var. Hatta 2 kişi vardı herhalde, evet. Ha elektronik varmış. Bir de tütün varmış. Onlar dursun. Aa burada bir bitkisel ilaç varmış lan. Ben bunu niye görmedim? Bitkisel ilacı al. Tütün alsaydım 3-4 yaprak tütünüm olacaktı. Ha. Şu ilaç malzemesinden de bol bol buluyorum da. Şurayı bir aç bakayım. Saat var ya 3:30, 3.30 gibi falan sana çıkışa koş demem gerekebilir. Çıkış daha bu tarafta. Çünkü buradan geleceksin, çıkacaksın, şunun üstüne çıkacaksın, atlayacaksın, şunun üstüne çıkacaksın falan. Biraz iş var yani. Bu taraflarda da bir şey var. Hatta şu testereyle giremediğim yere belki şu merdivenden girebiliyor muyumdur diyeceğim de yok. Güzel. Burayı açtıysan hemen gel abi. Şuraya çıkamıyorsun değil mi? Şu aşağıya in o zaman. Barut da aldım. Boş mermi kovanı almadık. Bileşen falan varmış yine. Tamam. Şuraya bak bakalım. Ha buradan da çıkabiliyoruz haritadan. Ha, güzel. Buradan da bol bol barutumuzu bulduk. Şekerimizi bulduk. 6 oldu. Bileşen tahta parçası tamam. Şeker bulduk. Güzel ve tahta. Hocam aslında yani tahta kaç tane var bende? 2, 4, 6, 8 tane. 8 tane tahta mı gerekiyordu ya? Buraya var ya daha sonra yine gelebilirim. Sadece yani iki testere basıp gelirim. Şu iki yere girerim. Sonra da full bileşen tahta bulurum. Ve burayı yine yağmalarım yani. Burası güzel yer kaynak için. Marco geri döndü. Gece bir soygun olmamıştır da. 20. gün. Bu geceyi mal kaldırdım. Bakın neler neler var diyor. Kendini ispatladı bize kral. Bruno kan kaybediyor. Daha fazla dayanamaz. Paul fena yaralandı. Çok ciddi duruyor. Yani Bruno iyileşiyor ama senin şu sargı bezini bir daha kullanman lazım. Ama neyse abi o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Diğer bölüm bir tane daha yatak atarız. Şuralara bir yere ya da şuralara ya da yukarıya. Bruno ile Paul'ı iyileştirmeye çalışırız. Bir tüccar gelirse de sargı bezi almamız lazım. Paul'la Bruno'nun kötü olması haricinde her şey gayet iyi gidiyor. Ama bakalım ne olacak. Sen ne içiyorsun lan? Kahve mi içiyorsun? İç. Neyse abi buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer bölümde görüşürüz.